Kibir, büyüklenme sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'ın hakkıdır. Allah bu hakkı kendisinde görür. Bunun en büyük delili nedir biliyor musunuz? Ya onun el mütekebbir diye bir ismi var. Allah kendisini Haşr suresinin 23. ayetinde el mütekebbir diye tanıtıyor. Ben ancak büyüklenirim diyor. Çünkü Halık'tır o, Rabbul Alemin'dir o, alemlerin yegane sahibidir o, Malikül Mülktür o. Böyleyse eğer bu manada tekebbür, kibir ancak ve ancak Rabbul Alemin olan Allah'ın hakkıdır. Allah'a ait olan o hakkı her kim ne adına olursa alırsa alsın aslında Allah'a ait olan bir alanı gasp etmiş oluyor. Ve orada işte şirk devreye giriyor. Bütün kibirler şirk değildir. Kibrin de çeşitleri var, biraz sonra söyleyeceğim. Ama özellikle Allah'a ait olan bir alanı eğer birisi gasp etmeye çalışıyorsa orada o vasfı almaya çalıştığından dolayı aslında şirk tehlikesi de var. Zaten aslında kibrin en tehlikelisi de budur.